Bisiklet oyunu oynuyoruz. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz gördüğünüz gibi. Yarın da maç oyunu çekeceğim. Evet, hala yüklenmedi. Allah Allah. Evet. Arkadaşlar oyun bakın. Allah. Ne oluyor? Kaçın. Nereye gidiyoruz? Şu an. Ha. Geldik arkadaşlar. Şimdi şurayı bir çıkak. Çıkalım. Çıkalım. Şuradan gidelim. Hayır, öldüm. Bence kolayı şurası. Hemen şöyle. Kaç kaç kaç. Düşüyordum. Kaçın. Sen bir geç. Evet. Hadi. Ya şuradaki portal ne? Ha, reklamlıymış. Düştük. Reklam giriyor. Hop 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 hop. Anacığım. Hop. Ana. yirmi beş kere öldük arkadaşlar. Değil mi? Burayı da geçtim mi? Evet. Geçmiş bulunmaktayız. Ölüyoruz. Evet. Arkadaşlar bu video niye ölümlü? Ölmek istemiyorum. Bu arada reklam girdiği için özür dileriz. Allah. Ya zıplamıyor. Hop. Yine olmuyor. Yine. Arkadaşlar ben noob'um. Herhalde. Bak ya. Tövbe estağfurullah. Yine öldüm.
Yapabileceğim bir şey var mı arkadaşlar? Reklam girdiğine. Bu sefer çok ani olacağım derken Bedir ölür. Yine ölür. Arkadaşlar oyunu keşfedemiyoruz. Çünkü ölüyoruz. Bak yine öldük. Yeter. Acaba erken mi zıplıyorum arkadaşlar? Şöyle. Oyunda yanlışlık var. Şöyle. Uçtan zıplasak kayıp yine öleceğiz. Bir orası var arkadaşlar. Değil mi? Çok zor bir oyun. Şöyle. Geç geç geç. Ee, sonunda geçmeyi başaramıyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Bir oyun oynayacağız. Ve yine ölüyoruz. Ölmekten ölüyoruz resmen. Evet. Şimdi burada durursak biraz şöyle gidelim. Reklama girmek istemiyoruz. Hop zıpladık. Şuraya da çapraz köşe yapayım derken öldüm. Arkadaşlar yine reklam. Bıktım reklamlardan. Şimdi bu sefer hızlı olacağım. Evet.